Sevda gönül yakıyor. Bakın bu şiiri nasıl yazmışım. Sevda gönül yakıyor. Benim bu kitap gibi beş cilt daha hazırdır baskıya. Ama param olmadığı için sponsor arıyorum. Ve benim bu videonun altında abone ola tıklayın. Her video yüklediğimde sayfanıza otomatikten düşüyor. Sevda gönül yakıyor. Bakayım nasıl yazmışım. Karadağ'ın başında, Kars Kalesi karşımda, sevdası var başımda, sevda gönül yakıyor. Kalede taş olaydım, her gün seni göreydim. Hep yüzüne bakardım, sevda gönül yakıyor. Evi kale dibinde, bir deste gül elinde. Artık düşmem dilinde, sevda gönül yakıyor. Ardahan Kars'a bakar, sevdası beni yakar. Sevda gönül yakar, aşk elinde yanmışım. Ben gümüş kemer aldım, beline saramadım. Aşkıyla sevdalandım. Yazar Karslı Cemal Gökçe.